Merhaba arkadaşlar. Bugün Mert ile birlikte paten ve bisiklet süreceğiz arkadaşlar. Hem de site turu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bisiklet otoparkından çıktıktan sonra böyle bir yer var. Ve arkadaşlar şu şekilde bir dönecimiz var. Döneçten böyle gelirken bu şekilde ağaçlar ve bu tarafta da ağaçlar var. Burada arkadaşlar, hatta arkasından da göstereyim. Basketbol sahası var. Buradan da havuzun havası çıkıyor. Havuzumuz da var ama havuzumuzu çekemeyeceğim maalesef. Çünkü şu anda erkek günü ve ben kızım. Cinsiyetimi biliyorsunuzdur herhalde. Bu şekilde çalılıklar, çimenlikler. Şöyle orta bir çimenlik var arkadaşlar. Bu şekilde geldiğimiz zaman da şurada kocaman en büyük çardağımız var. Hatta şimdi çardağa gireceğiz birlikte arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz gidiyoruz. Mert arkamda kaldı. Burada böyle kocaman bir çadırımız var. Çadır dediğimde çardak. Ve burada böyle bir sürü bank var. 3 tane bank var. Burada ise dut ağacı var arkadaşlar. Burada sitenin bir kapısı var ama biz bu kapıyı hiç görmedik arkadaşlar. Sanırsam misafir otoparkına çıkıyor. Buradan bu şekilde de şurası yönetim odası. Hatta şurada da yönetim yazıyor. Görebilirsiniz. Belki birazdan gösteririm. Burada bu şekilde pembe çiçekler, böyle bir küçük bir çalılık var. Sonra burada böyle bahçıvan için böyle işlemeler var. Burada yine pembe çiçekli ağaçlarımız var. Ve şimdi de arkadaşlar patenimle birlikte gidiyorum. Yerde bazı boşluklar var, fareler için herhalde. O arkadaşlar Mert bize bir şey gösterdi. Mert nasılsın?
İşte. İyi.
Benim ismim ne makaron ne diyecektim arkadaşlar. Benim ismim ne Mert?
Makarore.
Makarore arkadaşlar. Evet, çok iyi. Mert şu anda 6 yaşında. Ve çok konuşmayı şu anda yani bazı kelimeleri söyleyemiyor. Yani söyleyemiyor derken öyle hani bebek değil ama böyle bazı kelimeleri söyleyemiyor. Sonra bu şekilde çimenliklerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde sarı çiçekler. Ben bir kere buradan bisikletten çıkarken, burası yokuş hafiften. Bisikletten çıkarken şurada düştüm arkadaşlar. Çok kötü. Yani donuma kadar yırtıldı. Söylemesi ayıp.
Böyle yüksek bir yokuşumuz var. Şimdi biz buradan Mert'le birlikte kayacağız. Burada A1 ve A2 bloklarımız var. Buradan gidişte de güvenliğe çıkıyoruz. Burada da bir araç girmeci var ama oradan sadece ambulans ve özel araçlar giriyor arkadaşlar. Burada A2 var. Sanırım A2'yi gösterdim. Buradan bu şekilde bir yokuş var. Gölgemi de görüyorsunuz. Merhaba. Gölgeye de merhaba. Aa, arkadaşlar düşeceğim birazdan <laughs> herhalde. Çağan 3 2 1 değil. İkinci ismi de Çağan arkadaşlar. Mert Çağan. Çağan veyahut da Mert. Hangi ismini söyleyeyim sana?
Ya şimdi söyleyebilirsin.
İyi tamam, ne kadar açık görünümlü. Şimdi ben <laughs> korktuğum için arkadaşlar ilk ben kayacağım. Sonra da Mert kayacak. 3, 2, 1 kayıyorum. Mert sakın arkamdan gelme. Evet arkadaşlar, böyle kaydığımızda burada B1 bloğu, şu şekilde yine çalılıklar, B1 bloğu bisikletler, bank. Bu tarafı da göstereyim. Normal çalılık. Mert de geldi. B2 var arkadaşlar. B2 bloğumuz var. Bu şekilde geliyoruz, geliyoruz. Burası havuz arkadaşlar. Şu gördüğümüz bölge. O tarafta basketbol sahası. Bu şekilde arkadaşlar bir geçiş var. O geçişten de birlikte birazdan geçeceğiz. Biraz da otoparkı göstermek istiyorum. Ama birazdan göstereceğim otoparkı da. Yani sitemiz birazcık karışık olduğu için böyle. Burada mor çiçekli ağaç var. Burada C1 var arkadaşlar. C1 bloğumuz. Bank, yine çiçekler. Burada hafiften göstereyim, bir park var arkadaşlar. Yani şöyle bir kaydıraklı park var. Burada Akasya evleri yazan bir bank var. Yani hepsinde yazıyor ama hiç söylemedim. Burada C2 var. Burada yine çalılıklar var. Ve arkadaşlar buradan da otoparka girebiliyoruz. Ben patenden <laughs> geldiğim için biraz yoruluyorum. Ayrıca buralarda da çalılıklar var arkadaşlar. Burada böyle küçük bir çimenlik var. Burada Akasya evleri yazan, tekrardan söylüyorum, bir çalılık var. Buradan da şöyle böyle en son katta oturanlar böyle oturuyorlar. Bir şeyimiz var. Buradan da otoparka giriş yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir yokuşumuz var. Çağan gel. Çağan Mert. Çağan Mert misafir arkadaşlar. Bisikletini de getirmiş, küçük bisikleti olduğu için. Ben de şimdi sizin için kaya kaya gideceğim. Burada çimenlikler var. Şurada bir çeşme var ama akıyor mu akmıyor mu tam bilmiyorum.
Mertcan, şuradaki şeyi açabilir misin?
Orası açılmıyor.
Tamam. Mertcan da buraya çok fazla gelip gittiği için misafir derken de farklı bloklardayız. Biliyorsunuz ki Mertcan benim kuzenim. Burası arkadaşlar, Mertcan burayı hatırlattı bana. Mertcan, sesli konuşabilirsen. Burada böyle bir güvenliğimiz var arkadaşlar. Şurada bir yazı var ama içeride. İçini de göstereyim. Güvenlik derken şu şekilde bir güvenlik arkadaşlar. Parmak izi okutulan bir merdiven. Merdiven demeyeyim de böyle ben ona merdiven diyorum sürekli. Merdiven gibi gözüken bir kapı. Bu şekilde ağaçlarımız var kenarlarda. İnce uzun bir yolumuz var. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Ay çok yoruldum. Buradan bir araba bile gözüküyor yani. Arabaları çok gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü plakalardan dolayı yani plakaları gösterirsem bu sefer büyük bir hak geçer. O yüzden şurada yokuş var arkadaşlar. Ben buradan geçemeyeceğim için çimenden geçiyorum. Bu şekilde. Herkes buradan böyle şey yapıyor. Yürüyüş yapıyor. Şöyle arabalar var. En azından biraz göstermiş olalım. Boş park yerleri. Boş derken herkes park ediyor ama ya tatildeler ya bir yere gitmişler. Şurada bir tane motor var <laughs> arkadaşlar.
Motosikletleri var.
Evet, motosiklet yerleri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da boş yer var. Bizim park yerimiz burası arkadaşlar. Burası ya da burası. Burası 18. Evet, burası arkadaşlar. Burası bizim park yerimiz. Abim yok şu anda. O yüzden park edemedik. Merhaba. Burada böyle küçük geçişler var. Komşulara arada bir merhaba diyoruz arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Burada güzel, mükemmel bir araba var.
Üf. Plakayı göstermememiz gerekiyor ama Çağancığım. Plakayı mı gösterdik yoksa? Bu şekilde göstereyim arkadaşlar arabayı. Çok iyi, plakası da yandı arkadaşlar nasılsa. Sonra geliyoruz, geliyoruz. Burada tekrar bir giriş var. Buradan da şey var. Aa, öleceğim şimdi. Ay çimenliğe gireceğim arkadaşlar. Çünkü ay öleceğim. Burada bile ölüyorum ya. Burada yine çimenlikler var arkadaşlar. Otoparkın en son çıkışı değil ama yani en sondan iki önceki çıkış. Burası yan çıkış. Yani burası normal çıkış aslında ama ben çimenlikten çıktım. Böyle çalılıklar var, ağaçlar var. Binanın yanı. Bu şekilde arkadaşlar.
Güvenliği, havuzu, basketbol sahasını, parkı ve son olarak da bisiklet otoparkını arkadaşlar size part 2'de göstereceğim. Görüşmek üzere.